Merhaba Belçika çikolatası. Viski, acı biber, vanilya, vanilyalı, hafif acılı çikolata likörü yapıyoruz. İşe ilk önce infüzyonla başlıyoruz. Yani acı biber, viski, vanilya bir gece hemhal olacaklar. Vanilya çubuklarını ortadan bir yarık atıp tohumlarını da açığa çıkarıyoruz. Çikolataya çok yakışan acılığı yaş değil de kurutulmuş biberden aldım. Yaş biberin aromasının geçmesini istemiyorum. Üzerine iki bardak viski ya da Spice Gold Rum çok yakışır. Bir gece sonra. Hiçbiri sadece ben dememiş. En parlak özellikleriyle birbirine karışıp bir üst seviyeye çıktılar. Geleneksel süzgecimiz tülbentten geçiriyoruz. Geldik çikolata kısmına. Bu aşamada birden fazla deneme yapmam gerekti. Sadece bitter kuvertür kullanmak istediğimde sanıyorum içindeki kıvam arttırıcılardan dolayı alkolik bir şutella elde ediyoruz. Fakat biz likör yapmak için yola çıktık. Bu yüzden hem çikolata hem kakaodan faydalanacağız. Krema, süt, şeker, kakao ve çikolata. Detaylarını açıklama kutusuna yazıyorum. Aromatik viskiyi de ekledikten sonra sık delikli bir süzgeçten süzüyoruz. Posanın üzerinden azıcık rom ilave ettim ziyan olmasın. Ve mamülümüz hazır, şişeliyoruz. Ben üzerine mutlaka yaptığım tarihle birlikte etiket hazırlıyorum. Kıvamı ne çok yoğun ne çok cıvık. Ve karşınızda vanilyalı, derinden gelen acılığıyla ev yapımı çikolata likörü. Gerçekten damak çatlatıyor. Bu likörü daha önce yaptığımız gibi farklı reçetelerde de kullanalım. Kahvenin yanına da çok yakışır. E haydi mahalle, çikolata, çikita, oley!